Ertan Bey diyor ki ne olursan ol etiketiyle neden ölülere hamuşan diyorlar?
Hamuş Farsça susmuş demektir. Hamuşan da onun çoğulu, susmuşlar. Yani evet, ruhlarını teslim etmişler, seslerini kesmişler ama hala bizimle birlikteler.
Evet.
Hazreti Mevlana'nın çok güzel bir beyti var.
Hı.
Mealen bizim söylediğimiz sözler sınırları aşmıştı. Artık susanlar arasına yattık, uyuduk diyor.
Hı.
Yani söylediklerimizi söyledik, artık susanlar arasındayız. Fakat onlar bizimle beraberler. Hani Yahya Kemal'e Türkiye nüfusunu sormuşlar. Çok afaki bir rakam söyleyince nasıl olur filan deyince biz ölülerimizle beraber yaşarız diyor Yahya Kemal.
Aa, güzel.
Dolayısıyla bu manada susmuşlar. Mevleviler kullandıkları her kelimeye, kurdukları her cümleye, attıkları adıma, yaptıkları her uygulamaya çok özel önem atfediyorlar ve bundan kesinlikle taviz vermiyorlar. Bu önemli.
Şimdi siz Yahya Kemal dediniz ya.
Evet.
Böyle Sevil Hanım'dan bir soru geldi. Onu size yönelteceğim. Ne olursan ol etiketiyle. Şimdi Ahmet Hamdi Tanpınar, tabii hocası Yahya Kemal. Tabii. Onların bir diyaloğu, meşhur diyalog, siz de biliyorsunuzdur. İşte Tanpınar hocasına diyor ki biz Türkler Viyana kapılarına kadar nasıl gittik? Yahya Kemal de şöyle cevap veriyor. Bulgur pilavı yiyerek ve mesnevi okuyarak diyor. Şimdi bu cevabı neden sizce vermiştir? Çünkü ben Yeniçerileri Bektaşi olarak biliyorum. Yani mesnevi okuyarak derken ne demek istiyor diye sormuş. Teşekkür ediyoruz.
Evet, hemen cevaplandırmaya çalışalım. Birincisi, yani bulgur pilavı vücudun gıdasını temin etmek için ve bizim çokça tükettiğimiz bir yemek olduğu için. İkincisi de gönlün gıdası. Pelin Hanım, bütün tarikatlerin dergahlarında Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şerif kitapları yanında o tarikatın kurucu şeyhinin ya da büyük isimlerinin yazmış olduğu kitaplarla birlikte Hazreti Mevlana'nın Mesnevisi yer alır. Büyük ölçüde. Mesela başka tarikatlere mensup yetişmiş insanlar bile aynı zamanda Mevlevi hanelerden Mesnevi hanlık icazeti alırlar. Bakın başka bir tarikatın mensubudur. Mesnevi han olurlar ve Mesnevi hane açarlar, Mesnevi okuturlar. Onun için bunu hiç yadırgamamak lazım. Yani pekala Mesnevi okuyarak gönlümüzü zenginleştirdik.
Yani Yahya Kemal tam da böyle yerinde bir cevap vermiştir Ahmet Hamdi Tanpınar'a diyorsunuz.
Doğru bir tespit. Kesinlikle. Çok doğru bir tespit.
Ha.
Evet.
Şimdi Mesnevi okurlar dediniz de ben şu Mesnevi'yi bir göstermek istiyorum müsaadenizle.
Hay hay. Çok iyi oldu.
Mesneviler aslında birçok kütüphanede var.
Yani ben tabii tarihi olanlardan bahsediyorum.
Tabii.
Bunlar nasıl çoğaltılmış? Onu bir bahsetmekte fayda görüyorum. Şimdi en önemli eseri Mesnevi'dir, değil mi?
Hay hay. Evet. Tabii Mesnevi, Divan-ı Kebir ve diğer üç mensur eseri.
Yani kendisi bizzat kaleme almıyor.
Hayır.
Ha.
İlk 18 beyti kendisinin yazdığı rivayet olunuyor. Yani Çelebi Hüsamettin kendisinden böyle bir eser yazılmasının uygun olacağı kanaatiyle istirhamda bulununca ama devamını kendisi yazmıyor. Zaten bir cezbe halinde, bir coşkunluk halinde biliyorsunuz Hazreti Mevlana şiir söylüyor. Başta Hüsamettin Çelebi olmak üzere etrafında bulunanlar kaleme alıyorlar. Hı hı. Evet. Bu dergahta bulunan en eski tarihli, evet, eski tarihli,
Şöyle örnek olması açısından Cimici arkadaşıma, Cimi'yi kullanan arkadaşımdan rica ediyorum gösterebilirse.
en eski tarihli Mesnevi, Hazreti Pir'in ölümünden bir müddet sonra yazıldığı ama oğlu Sultan Veled tarafından da gözden geçirildiği yine kayıtlarda var olan bilgileri ifade edelim.
Hı hı. Şimdi tabii ki asırlar boyunca kamış kalemlerle elle yazılıyor ve Konya'dan uzak coğrafyalara da ulaşıyor. Daha sonra matbaalar aracılığıyla basılıp dünyaya yayılıyor. 1278 en eski tarihli ve tüm bu yazma nüshaların da açıkçası tıpkı basımı olarak ben bunu öyle biliyorum.
Evet. Bu tıpkı basım tabii, tabii.
Tıpkı basım değil mi? Yani ve tam olarak tıpkı basım.
O eserin tıpkı basımı, evet.
Mevlana Müzesi 51 nolu envanter numarası ile kayıtlı Nüsha-i Kadime.
Evet.
Tabii araştırmacıların, sanatseverlerin, elbette konuya meraklıların araştırması için onların hizmetine sunulmuş.
Tabii.
Tabii. Yani her bir detay içinde muhafaza ediliyor. Şimdi ben çok küçücük bir bilgiyi de biraz daha yakın görebilirsiniz isterseniz. Arkadaşlar gelin mümkünse. Şöyle bir hani yazıları görmek açısından da. Benim İslam Ansiklopedisinde bulduğum bilgiyi şu anda okuyorum. Dünya kütüphanelerinde çok sayıda yazma nüshası bulunan Mesnevi'nin Konya Mevlana Müzesi kütüphanesindeki Veledi yazması en eski Mesnevi nüshası kabul ediliyor. Sultan Veled'in dervişlerinden Muhammed bin Abdullah el-Konevi tarafından Hüsamettin Çelebi ile Sultan Veled'in nezareti altında Mevlana'ya okunuyor. Bizzat düzeltiliyor. Asli nüshanın müsveddelerinden istinsah edilen bu nüsha Mevlana'nın vefatından 5 yıl sonra da tamamlanıyor. Şu çok enteresan, Mesnevi'nin Konya'da bulunan nüshalarıyla İran ve Hindistan kütüphanelerindeki nüshalar arasında büyük farklılıklar var. Bu da ilginç bir bilgi.
Evet, bazı farklılıklar var. Divan-ı Kebir'de de var biliyorsunuz bazı farklılıklar.
Evet, işte Mesnevi yani orijinalinde, yani tıpkı basım bizzat orijinalinden istinsah edilen böyle bir şey.
Evet. Şimdi bu çalışma yapılırken bir de bilim adamlarının istifadesine sunulmak üzere ayrı bir kitap da hazırlandı bununla birlikte. Bu kıymetli tabii öyle olması istifadeye sunulmak bakımından. Geçmişte Divan-ı Kebir'in de aynı şekilde baskısını Konya İl Kültür Müdürlüğü olarak yapmış idik. Yine böyle bir ayrı kitapla beraber yapıldı. Ayrıca diğer üç eseri olan Mektubat, Fihi Mafih ve Mecalis Seb'anın da yine tıpkı basımları yapıldı. Yani Hazreti Mevlana'nın bütün eserleri ilim alemine sunuldu.
Hı hı. Evet.
Arzu edenler oradan istifade edebilirler.
Ulaşabilirler. Bu da Mesnevi'nin Nüshe-i Kadime'nin tıpkı basımına dair olarak bir bilgi olarak tabii ki emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Evet, o da evet. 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 Tabii.
Bunu da belirtmiş olalım. Abdüsettar Bey hediye etmişlerdi geçen yayında. Sağ olsunlar. Abdüsettar Yarar'a da teşekkür ederiz ve bakanlığımıza da ayrıca Kültür Bakanımıza da teşekkür ediyoruz.